Yine Ramazan-ı Şerif'e mahsus e, faziletlerden birisi de nedir? An Ebi Sa'id radıyallahu teala, Ebu Sa'id radıyallahu teala rivayet ediyor hadis-i şerif. Büyük, meşhur muhaddis İmam Bezzar Müsned'de zikrediyor. Ahmed bin Hanbel Müsned'de zikrediyor. Daha çok kaynakları var. İnne lillahi tekâ minen nâri fî kulli yevmin ve leyletin min Ramazan. Ramazan ayı öyle mübarek bir aydır ki her gününde ve her gecesinde e şimdi işte onuncu e, gecesine şimdi kavuşacağız, idrak edeceğiz. Teravisinin faziletini inşallah birazdan anlatırım. Efendim e, bugün diyelim e, dokuzdu. Gece önce geldiği için onuncu geceye giriyorsun. Yarın onuncu gün oluyor misal. Bu her gün ve gece içerisinde Allah-u Teala'nın Ramazan ayına mahsus cehennemden azat ettiği, beraatını ikram ettiği kulları var. Bunlar ne demek azat ettiği? Şu demek, zaten adam cehennemlik değildiyse onun azatının bir manası yok. Bu hadis-i şerifleri nasıl anlıyoruz? Diğer hadis-i şerifler izah ediyor. Küllühüm kad vecebet lehun nâru. Hepsine de cehennem vacip olmuştu diyor. Ne demek o? Yani o iftardan önce veya Ramazan'daki o günündeki o saatteki zikri yapmasından önce veya işte o teravih kılmasından önce ölseydi, ölseydi e, kesinlikle cehennemi hak etmişti. Fakat Ramazan-ı Şerif'in günlerin, gecelerin, saatlerinin, zikirlerinin, amellerinin berekatıyla, meleklerin istiğfarları berekatıyla, müminlerin dualarının birbirine katılması, karışması berekatıyla cehennemden beraat alıyor. Halbuki o vakte ulaşmadan ölseydi kesin cehenneme gidecekti. Bu da Ramazan'a mahsus bir müjdedir. Bir de en büyük bir müjde, bu da acayip bir şey. Ve inne li kulli müslimin fi kulli yevmin ve leyletin daveten müstecabeten. Şimdi her Müslümanın e, Cuma günü de bir kabul saati var biliyorsunuz. Onu e, dünkü şeyde, evvelsi günkü sohbette anlattım. Evvelsi Cuma'da anlattım. O icabet anıdır. Bir anda vurur geçer dedim. Bu da e, denk gelebilene, ihlas ile, huzur kalb ile o anda Allah'ın bir ismi şerifiyle, ismi azamı veya neyse bir ismi şerifiyle münacat nasip olana e, icabet olarak geri dönüyor. Anında görüntü olarak. Ama Ramazan-ı Şerif'te şöyle bir hususiyet varmış ki, vardır ki buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan her gün ve gecesi. Şimdi bu geceye özel. Yarınki gün özel. Bugün daha bitmedi. Bak bugün belki hakkımızı kullanmadıksa daha şimdi iftara var. Efendim. yirmi beş dakika, yarım saat bir şey var. Şimdi bu anda da daha gün bitmedi. Gün bitseydi orucu açardık zaten. Çünkü gecenin girmesiyle iftar ediyoruz ya. Her gün daveten büyük bir dua var. Öyle der ki müstecabeten. Yüzde yüz kabul olunma. Yüzde yüz. Yani asla tekellüf etmez, geri kalmaz. Mevla Teala o zaman ne oldu? Ramazan-ı Şerif diyelim bu sene otuz çekti. Bazı seneler yirmi dokuz oluyor. Diyelim ki otuz.
otuz gece var, otuz da gündüz var. O zaman altmış tane müstecap dua var. Aha geldik onuna. Rahmet faslından mağfiret faslına geçeceğiz. E, on tane. E, bunun şeyi de var. Günün gecesi yirmi tane yüzde yüz kabul olunacak dua hakkımız varmış. Kullandık mı? Bilmiyoruz ki. Aklımız başımızda değil ki. Kalbimiz Mevla'da değil ki. Namaza duruyoruz, çıkıyoruz, onu bunu düşünerek. Teravih kılıyoruz, bitiriyoruz. Hatta hatimle kılanlar bile bitiriyoruz. Neredeyim? Ne haldeyim? Kaç rekat kıldık? Saat kaç? Aklı fikri onun şimdi. İşte hanım evde çay demlemiştir. Ee, hoca da amma uzattı. Ondan sonra gideceğiz. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Sahurda ne, nereye gideceğiz? Ondan sonra dışarıda mı yiyeceğiz, evde mi yiyeceğiz? Efendim iftara kimi çağıracağız bilmem ne. Bizi kim çağırdı, kim çağırmadı? <laughs> Ya Rabbel Alemin. Bizim dünya ve ahirete müteallik bunca derdimiz var. Müşkilimiz var. Önümüzde berzah alemi var, kabir var, mahşer var, sırat var, mizan var. Bu kadar tehlikeli geçitler var. Havz-ı Kevser'den içememek var. E, kovulmak var. Sırattan geçememek var. Cehennemin dibine boylamak var. Cennete gidene kadar, Allah'ın rahmetine girene kadar cennetine e, kula rahatlık, mümine rahatlık yok. Devamlı tetikte, tehlikede olduğunu hissetmesi lazımken mübarek bu kadar her gün her gece müstecap dualar verilmiş. Bak hanımın huysuzsa onun ıslahı için, kocan içkici ise onun düzelmesi için, tevbe etmesi için, çocukların deist mi olmuş, ateist mi olmuş bir bak ya. Namaz kılıyor mular, kılmıyor mular neyse. E sen burada ne yapıyorsun, ne vazife yapıyorsun muhterem? Bunlar için ne kadar dua etmek lazım? Yüzde yüz müstecap makbul dualardan ne kadar efendim ne, e, icabet eseri görmeye. Benim şimdi yüzlerce, binlerce hacetim var, Allah'tan isteğim var ya. Bunu karavanaya geçirilir mi bu? Bu mübarek Ramazan şey. Bak şimdi önümüzde daha yirmi gün var. yirmi gün, yirmi gece. kırk tane müstecap dua var. Bir tane ama. Günde bir tane. Ha senin ayrı manevi hallerin var, okuma zikirlerin var, virtlerin var. Oradan başka dualar yüzlerce, binlerce kabul ettirebilirsin. Çünkü şu ismi şerifi okursan, şu hacet namazını, onu konuşmuyoruz. Bu şimdi hiçbir özel amelle bağlanmamış. Yani teravih kılana denmemiş, namaz kılana denmemiş. Ama bu tabii beş vakit namaz farz. Onu konuşmuyoruz. Beş vakit namazın farzını kılmayana bu hakların hiçbiri yok diyorum daha. Ne anlatmaya çalışıyorum? Diğer diyorum nafilelerle ilgili. Nafilelerle ilgili bir şarta bağlanmamış. Ramazan-ı Şerif'in bereketi, e, oruç tutuyorsan sağlığın saatin yerindeyken oruç tutuyor musun? Tutuyorsun. Farzlarını da kılıyor musun? Kılıyorsun. Bu yeter. Sana müstecap bir dua hakkı verilmiş. Bunu iyi kullan. Ama ben derim ki size, siz bunun vaktini, saatini çok e, kestiremeyebilirsiniz. Çünkü bu cumadaki bir gizli saat gibi, an gibi vurdu geçti diye bir şey yok burada.
Sana bir pay verilmiş. Ben bunu yüzde yüz kabul edeceğim buyurmuş. Diğerlerini kabul eder etmez. Kabul ettiklerinin de vakti e, ne zamandır? E, o da ayrı bir şey. Kabul eder ama e, hemen de anında görüntü olmayabiliyor. Ama sen kabul olunmadım. Yekûlü de'avtü fele müsteceb. Ya bu kadar Allah'a da yalvardım da hiç duam kabul olmadı dediğin anda o dua reddediliyor. Ama acele etmezsen üstecâbü ahadikum alem ya'cel. Mutlaka sizin birinizin duası kabul olunur buyuruyor. Yani red yok. Ama burada Ramazan'a mahsus yüzde yüz müstecap bir dua hakkı verilmiş. Ben derim ki e, bunu iftara yakın kullanın. Çünkü e, oruç ağzınıza Allah-u Teala'nın size e, onun rızası için, aç kaldığınız, susuz kaldığınız için, tabii ki bunun verdiği bir yorgunluk da var. Hele iftar saatine e, yaklaştıkça insanlar sinirleri geriliyor, işte yüzleri soluyor, sararıyor, ağızları kuruyor. Bir acayip haller oluyor yani. Çokları da e, hele ki sigara içenlerin tamamen kafasına vuruyor. Yanaşma yanına dalacak yer arıyor falan. İşte o hassas vakit işte orada da dua yüzde yüz kabul, boyunların cehennemden azat olduğu iftar anında bir milyon cehennemden azatlı varken işte insanlar bir telaşa düşüyor. Hanım kaşık nerede, tuz nerede, çorba gelmedi, bilmem ne, pide geldi mi? Bu sorularla beraber gaflete giriyor. O iftar anındaki beraat alma e, efendim müjdesinden kendini mahrum ediyor. Veya yüzde yüz duası müstecap bir saati var. E, o gün ve gece, günde ayrı, gecede ayrı. Bir kere değil, iki hak verilmiş. Sana şimdi dünyada iki kilo kıyma hakkı verilseydi, ondan sonra durumu fakir olan, muhtaç olanlar için her gün ve gece, bir kilo gece, bir kilo gündüz hakkı verilseydi, sen gece bir kilo aldım, gündüz de bir kilo almayayım der miydin? Hani kuyruk var, kuyruk muyruk yok ya. Gelene veriliyor yani. Böyle bir şey. Veyahut evine gönderiliyor ya. Şu andaki burada ne zahmet var ki? Evine gönderilecek. Hiç kimse der mi ki? Hatta en zengin olanlar daha fazla yazılırlar. Ailede ne kadar nüfus varsa yeni doğmuş çocuğu bile kayda geçirin. Ne kadar zenginler o kadar cimri olurlar ha. Onda bile öyle kolay zengin olmuyorlar yani. Manevi olanlar başka. Zekat, sadaka, hayır, infak yapan, yaptığı için Allah kat katını verdikleri müstesna. Allah onların e, infaklarını mübarek eylesin. Ama genel manada konuşuyorum. Ben biliyorum hepsini. Ben herkesten e, efendim ömür geçirdim bu insanlarla. Yüz binlerce insan gördüm yani. Efendim elli senedir. E, çünkü cemaat adamıyız yani. Bazı kere on bin kişi, yirmi bin kişi bir arada olduğumuz toplantılar çok oldu. Ama e, tabii özelde de on binlerce diyebilirim yani. On binlerce kişiden özel oturmuşluğum, yemişliğim, kalkmışlığım var. Anlıyorum Allah'ın izniyle.
Efendim ne kadar zengin o kadar cimri olurlar. Yine garibanlar bakıyorsun daha bir bol bonamat, gönülleri zengin. İnnemel gınâ gınen nefsi buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Zenginlik nefiste olan, kalpte olan zenginliktir. Kanaat zenginliğidir. Çünkü hırs e, adamı tamahkarlık ve dünya düşkünlüğü ne kadar zengin olsa adamı fakir eder. Devamlı daha fazlası istiyor. Devamlı gözü daha yukarıda. E, bu fakirlikten kurtulamaz. Ama öbürü fakir e, bir soğan ekmek, kırar soğanı e, efendim yanına bir zeytin, domates buldu bulmadı. Ama zengin. Çünkü neden? O şunu yiyor, bu bunu götürüyor, o bunu götürüyor, o bilmem bal kaymak götürüyor. Onu düşünmüyor ki. Adam bakıyor ki belimi doğrultayım da namazımı kılayım, evvabinleri kılayım, yatsımı kılayım, teravihimi kılayım, teheccüdümü kılayım, gece namazımı. Zengin odur. Onun için azzemen kana, zellemen tamah buyurmuşlar. Kanaatkar olan aziz olur. Çünkü itibarını beş paraya çevirmez. Çünkü kanaatkar adam en muhtaç adam, bir de bakıyorsun mecliste e, en ağır abi o takılıyor. Çünkü neden? E, kimseye yüz suyu dökmüyor. Kanaatkar adam yetiniyor, yetinmeyi biliyor. Ama tamahkar adam zelil olur. Çünkü neden? Dünyanın bilmem e, ilk yüzünden yetmiş yedinci adamı. Türkiye'den de biraz girenler varmış. Onların sayıları düşmüş şimdi biraz servetlerini söyle. Ah çok acıdım ya. Çok acıdım ya. Türkiye'den üç beş zengin girmiş listeye. Onların da serveti bilmem ne kadar milyar dolardan bilmem ne kadar milyar dolar. Çok acıdım ya. Ya bunlar zekat verse dünyada fakir kalmaz. Hele ki Türkiye'de fakir kalmaz. Neyse benim meselem o değil. Ama şimdi e, bir gariban derviş mi daha e, aziz, itibar Allah indinde, kul indinde? O zengin. Çünkü o devamlı korkuyor. Neden korkuyor? E, en ufak bir dolar oy, kur oynaması, Rusya'da bir savaş çıkması, Ukrayna'da bilmem ne. Her yer onu etkiliyor. Çünkü neden? E, küresel sermayeye montelenmiş. Dolayısıyla banka sistemi bilmem sistemi bilmem sistemi. Her yerde bilmem yatırımı var. Orada bir savaş çıksa ora batıyor. Burada bilmem ne olsa o böyle uyuyamıyor sabaha kadar. Devamlı haberler, reklamlar. Ama gariban öyle mi? Benim gibi adam işte derviş adamın biriyim yani. Ne olacak? Bir çorba tamam. Bir dilim ekmek, bir çorba. Hani daha fazla da yemiyorum demiyorum. Ara sıra yiyorum. Keşke yemesem daha iyi. Şeker hastalığım çok iyi de ara sıra yiyorum. Ama yetiyor bana. Yetiyor bana. İşte onun için e, biz ahireti düşünürsek, ebedi hayatı düşünürsek, şu Ramazan-ı Şerif'ten de istifade etmeye bakarsak, bak sana demişler ki her gün ve gecede bana müstecap bir dua hakkı vermişler. E şimdi sana deselerdi ki efendim her gün ve gecede iki kere olmak üzere size efendim bir kilo kıyma, kemiksiz yani et, löpet veya neyse hakkı verilmiş. Kim reddeder onu? Herkes peşine düşer. Adam başı mı veriyor? Adam başı. Hanım torunları da yaz ha. Sakın eksik olmasın şimdi. Ne olacak? Evde yedi kişiyiz.
Çocuk kıyma yemiyor daha yeni doğmuş. E, sütle besleniyor. Olsun kardeşim. Kelle başı adama hak vermişler. Hakkımızı niye zayi edelim yani? Tabii. Sen çünkü çok uyanıksın. Sen dünya işlerini çok iyi biliyorsun. يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ هُمْ غَافِلُونَ. Dünya hayatının görünen yemesi, içmesi, keyfi çok iyi bilirler Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Ama ahiretten gafillerin ta kendileri. Ramazan'da ilave ne müjdeler varmış. Cennette şöyle oluyormuş. Cennet süslenmiş. Şu anda efendim cennetin hizmetçileri müşteri çağırıyorlarmış. Ey Müslümanlar neredesiniz gel. Gelin bakalım salih amellere. Hayır isteyenler gelin cennetlere kavuşturacak amellere diyor. Nidalar geliyormuş sahih hadisler. Kimin kulağı duyuyor?